Şimdi tamam, biz bu ifayı, yani ifa yapacağız. İfa ne demek? Borcu yerine getirmek. Tamam, getireceğiz. Ama edimin türüne göre yerine getireceğiz. Çünkü bazı edimler biliyorsunuz ki geçen bir önceki dersimizden de hatırlıyorsunuz. Bir tane ancak yekpare olan bir şeyle ifa edilmeye uygun. Başkası ise mislen addedilebilir veya sayı olarak benzeri bulunabilir birçok ürünle veya birçok eşyayla ödenebilirlik arz ediyor veya ifa edilebilirlik arz ediyor. Şimdi bazı edimler yine bölünemeyen türde edimlerdir. Yani bunları parçaladığınızda eşyanın muhteviyatından geriye hiçbir şey kalmaz. Yani eşya bütünlüğünü kaybeder. Bunlara biz bölünemeyen edim deriz. Yani bölündüğünde artık ondan asıl olan şekliyle faydalanmanın mümkün olmadığı türdeki eşyalar bölünemeyen eşya ve buna ilişkin edimlerde bölünemeyen edim olarak karşımıza çıkar. Hani hem medeni hukuk hem de borçlar hukuku açısından düşünebilirsiniz. Bakın ne diyor. Bu arada tabii herkese merhaba. Herkese hoş geldi. <laughs> Bunu biraz geriye saklıyorum. Bir eşyada yapacağınız farklılaştırma o eşyanın tüm özelliğini bozuyor, geri dönülmez bir tahribat yaratıyor ise bu eşyalar bölünemez eşyadır. Bu at arkadaş ile bakın sol tarafta görmüş olduğunuz bir kaset çaları. Ortadan ikiye böldüğünüzde, tuşlarını çıkardığınızda, atı yine aynı şekilde işte belirgin bir şekilde onu parçaladığınızda, yani zarar verdiğinizde bütünlüğüne, artık o at olmaktan sol taraftaki kaset çalar olmaktan çıkar. Yani bunların edim niteliği açısından bakıldığında bölünemeyen ifaya uygun bir edim olurlar. Dolayısıyla bölünemeyen edimlerde ifayı bu şekilde tanımlayabiliriz. Şöyle aşağı inelim. Şimdi diyor ki bölünemeyen edimin birden fazla alacaklısı varsa, şöyle biraz küçülttüm. Bölünemeyen edimin şurada alt tarafta birden fazla alacaklısı varsa, bölünemeyen edimin birden fazla borçlusu varsa, yani verenler birden fazlaysa, alanlar birden fazlaysa. Bakın çizimlerini de o şekilde yaptım. Şimdi eğer verenler birden fazlaysa, yani bölünemeyen bir edimin birden fazla borçlusu varsa, işte bir ata 5 malik olması gibi, tamam. Her bir borcun ifasından, her biri pardon, borcun ifasından sorumludur. Yani bu atın verilmesinden, bu borcun ifa edilmesinden her biri sorumludur. Tamam. Biri edimi yerine getirirse borç sona erer. Yani bu ortaklardan bir tanesi kalkıp edimi ifa ettiğinde, borcu ifa ettiğinde, edimi yerine getirdiğinde artık borç biter. İlişki biter. Borç sona erer. Halefiyet ve rücu ilişkisi doğar. Yani bunların kendi iç ilişkisi doğacaktır. Tamam. Dolayısıyla bu noktada sevgili arkadaşlar bu birincisi. Kolay. Peki alacaklılar yönünden bak. Yani bölünemeyen bir edimin birden fazla alacaklısı varsa. Yani örneğin danaya girmek denir ya bu kurban bayramlarında vesaire. Bunlar mesela diyelim ki bir dana almışlar. 1, 2, 3, 4, 5 kişiler. Hangisi teslim alacak? Hangisine ifa edilecek borç? Kolay. Her biri tek başına ifa talep edebilir. Yani bunlardan bir tanesi de gelip bu borcun ifasını talep edebiliyor. Borçlu edimini tüm alacaklara birlikte ifa etmek zorundadır. Yani borçlu burada tüm alacaklara birlikte ifa etme yükü altındadır. Tamam. Bölünemeyen edimin birden fazla alacaklısı varsa bu tip bir uygulamaya gidiliyor.
Para borçlarında ifa nasıl olacak? Konusu para olan borç, dikkat, ülke parasıyla ödenir. Yani biz ödemeyi Türkiye olarak düşündüğümüzde Türk lirası olarak ödeyeceğiz. Konusu para olan borç ülke parasıyla ödenir. Yabancı para borçlarında ifaya bakalım. Yani sonuç olarak anlaşılan borç dolar olabilir, euro olabilir, yen olabilir. Yani her neyse artık anlaşılan borç türü yabancı para borcuysa. Şimdi bu noktada dikkat etmemiz gereken durumlar var. Şimdi varsa, böyleyse, şöyleyse SSA belirtmiş. Aynen ifa kaydı varsa, yani bunun bir alternatifinin mümkün olmadığı, ödemesinin başka bir para birimiyle kararlaştırılmadığı hallerde, hatta zorunlu olarak ille de bu para borcuyla ödeneceği, bu tür bir para birimiyle ödeneceği anlaşılması yapılmışsa bu durumda yabancı parayla ödeme yapılmak zorundadır. Yani eğer euro üzerinden bir ödeme yapılacağı kararlaştırılmışsa artık bu ödemenin euro olarak yapılması şarttır. Dolayısıyla yabancı para borçlarının aynen ifa kaydı olması halinde bu geçerli. Eğer diyor aynen ifa kaydı yoksa, yani özellikle euro şeklinde ödenmesini zorunlu koşan bir kayıt yoksa sözleşmede. Şimdi bu noktada iki tane durum var. Önce şuraya bakalım. İfa zamanında yapılıyor ise bu durumda borçlu seçme yetkisine sahip. Eğer ifa yani vakti aşılmamış, ayın 14'ünde anlaşılmışsa, işte 13'ünün akşamına gelmiş ya da 14 sabahında, yani o gün içerisinde son günü ben bilerek şey yapıyorum ki yani zaman geçmemiş diye düşünün. Gelinmiş ve ödeme yapılacaksa o zaman zamanında, şunun altını çizelim bari değil mi? Zamanında yapılıyorsa bu durumda borçlu seçme yetkisine sahiptir. Yani isterse yabancı parayla ödeme yapacaktır sana, isterse de vadenin geldiği günün Türk lirası karşılığıyla yapacaktır. Bakın vadenin geldiği günün TL karşılığı. Bugün ödeme günü, vade günü. Bugün ödeme yapacaksam bugün Türk lirası karşılığında ne kadarlık bir ederi varsa onu da ödeyebilirim. Yani kendim belirlemiş oluyorum borçlu olarak. Yani borçlunun seçme yetkisi var. Peki sağ tarafta bir şey var. İfa zamanında yapılmazsa. Arkadaşlar biz şunu çok da kısa olsa da arada da söylemiş olsam ben sana demiştim. Borçlu yapması gereken ödemeyi zamanında yapmadığında mütemerrit, temerrüt olur. Borcunu ödemezse temerrüt olur. Şimdi temerrütte de herhalde seçim yetkisini borçluya bırakacak halimiz yok. Çünkü zamanında ödeme yapacak olsaydı seçim yetkisi kendisindeydi. İsterse yabancı para verecekti, isterse vadenin geldiği günde TL karşılığından bir ödeme yapacaktı. Ama ifa zamanında yapılmıyorsa o zaman seçim yetkisi kime geçiyormuş? Alacaklıya geçer. Normal değil mi? Çok normal. Aklın doğasına uygun. Bu durumda borçlu temerrüde düşmüştür çünkü. Ya zor bir şey yok. Şimdi oku takip edelim biz aşağı doğru. Şimdi bu zamanında ödememenin yani temerrüdün sonucunda seçim yetkisi alacaklıya geçtiğinde onun da kendi içerisinde bakın 3 tane durumu var. Bakın 1. Alacaklı aynen ifa talep edebilir. Yani alacaklının ilk hakkı şu. Kardeşim diyor sen tamam diyor temerrüde düştün ama ben diyor aynen ifa istiyorum.
Tamam. Bu şekilde ödeme TL olarak yapılamaz. Ayrıca borçlu ödeme gününe kadar işleyen temerrüt faizini de öder. Tamam ödeyecek. Temerrüde düştüğünde zaten bir faiz işlemeye başlıyor. Bunu da ödeyecek. Bunun alacaklının bunu seçmesiyle bir ilgisi yok. Yani alacaklı aynen ifa talep etti diye sen temerrüt faizi ödemeyeceksin diye bir kurtuldun. Öyle bir şey yok. Nasıl kurtuldun? Temerrüde düştüğünde zaten senin bunu ödemen gerekecek. Onu geç. Ama alacaklının ilk hakkı neymiş? Aynen ifa. Alacaklı aynen ifa talep ettiğinde sen artık ödemeni borçlu olarak, temerrüde düşmüş borçlu olarak ne yapamazsın? TL olarak yapamazsın ve temerrüt faizini ödeyeceksin. İkiye bakalım. Yabancı paranın TL karşılığı ödeme tarihinde daha yüksekse alacaklı da borcun fiili ödeme günündeki TL karşılığı üzerinden ödenmesini talep edebilir. Yabancı paranın TL karşılığı vade tarihinde daha yüksekse alacaklı da borcun vade tarihindeki TL karşılığı üzerinden ödenmesini talep edebilir. Yani anladığım şu. Alacaklıya diyor ki şimdi sen karına bak. Şimdi sen diyor haklısın. Haklı olduğun için de hangisinden daha iyi bir karşılık alacaksan bu noktada 2 ve 3'te bunu belirleme hakkın sahip. İstersen ödeme tarihinde daha yüksekse eğer TL karşılığı, yabancı paranın TL karşılığı, fiili ödeme günündeki TL karşılığı üzerinden ödeme talep et. Ya da diyor vade tarihinde daha yüksekse, fiili ödeme tarihine göre o gün daha yüksek idi ise bu durumda da diyor vade tarihindeki TL karşılığı üzerinden ödeme talep et. Yani sana bırakıyorum diyor. İstersen vade tarihindeki karşılığından, istersen fiili ödeme günündeki TL karşılığından talep et. Çünkü sen haklısın. Benim de seni biraz kanun maddesiyle korumam gerekir diyor kanun koyucu. Al böyle koruyayım ben seni diyor. Sen bilirsin. Yani TL istiyorsan TL'de 2 ve 3 gibi bir hakkın var. 2, 3 numara TL istediğin durumlarda geçerli. 1 numara ise artık anlaşmanız nasıl, hangi para birimi ise dolar diyelim. Dolar üzerinden bir ödeme yapıyor. Yani o yüzden bunu bu şekilde bölelim. Tam net anlaşıldı. Bakın gördüğünüz gibi temerrüde düşmenin sonucunda böyle bir durum var. Şöyle yapalım, evet. Beklenmedik nedenlerden dolayı paranın değerinde meydana gelebilecek kayıplara karşı daha çok alacaklıyı koruma gayesi taşıyan kayıtlar vardır. Bunlar yani bu ödeme noktasında bu kayıpları engelleyecek olan durumlar. Çok fazla kayıpla karşı karşıya kalmamanı düzenleyen kayıtlardır. Neden? Paranın değerinde gerçekten ülkede o an öyle dalgalanmalar vardır ki öngörülemez bir durum vardır önünde. Çok hızlı bir dolar artışı, işte artık euro artışı neyse artık o X, Y, Z para birimi önemli değil. Böyle bir durum var, bazen düşüyor bazen artıyor ama o kadar dalgalanmalı ki bunu kontrol etmek mümkün değil. Yani belki ekonomi iktisadi bilgiyle bile artık kısır bir döngüye girilmiş durumda. Çok ciddi bir kriz olabilir mesela örnek olarak. İşte bu durumlar diyor sen paranın değerinde meydana gelecek kayıplara karşı seni yani alacaklıyı korumak açısından şu üç kayıttan da birini seçebilirsin. Neler bunlar? Biri altın değer kaydı. Her vade döneminde o ayın çeyrek altın değeri üzerinden bir anlaşma mesela.
Böyle bir anlaşma yapabilirsin. Gerçi ülkede aynı zamanda hocam altın da şeyse, çok dalgalıysa derseniz bilemem. Yani şimdi 2-3'e bak, yani bir şekilde birini bulabilirsin diyor. 2. Yabancı para değer kaydı. Her ayın dolar kuru esas alınarak böyle bakabilirsin diyor. 3. Fiyat endeksine göre belirleme. Yani enflasyon kaybını aza indirgeme maksadıyla böyle bir anlaşma da yapabilirsin. Dolayısıyla o paranın değerindeki bu dalgalanmalar belirsiz bir gelecek sonucunda sana ekstra 3 durum daha vermiş. Bunlardan birini belirleme hakkın var. Altın değer kaydı, yabancı para değer kaydı ve fiyat endeksine göre belirleme hakkın şeklinde 3 tane de böyle özel bir durumu var. Evet. Para borçlarında mahsup diye bir kavram var. Borçlu faiz veya giderleri ödemede gecikmemiş ise, borçlu faiz veya giderleri ödemede gecikmemiş ise kısmen yaptığı ödemeyi ana borçtan düşme hakkına sahiptir. Aksine anlaşma yapılamaz. Tamam. Yalnız bakın burada şurası önemli. Faiz veya giderleri ödemede gecikmemişse o zaman diyor kısmen yaptığı ödemeyi ana borçtan düşme hakkına sahiptir. Alacaklı alacağın bir kısmı için kefalet, rehin veya başka bir güvence almış ise borçludan, borçlu kısmen yaptığı ödemeyi güvence altına alınan veya güvencesi daha iyi olan kısma mahsup etme hakkına sahip değildir. Dolayısıyla rehnedilen taraf üzerinden düşüyorum deme hakkına sahip değildir. Yani bu noktada sizin alacağınızı güvence altına almak için borçludan talep ettiğiniz kefalet, rehin veya diğer güvence yöntemlerine borçlu tamam demişse, düşmüş olduğu güvence diyelim ki borcun belirli bir bölümüne ilişkinse, daha sonra ödeme yapmaya geldiğinde bu ödemeyi gerçekleştirirken bunun mahsup edileceği kısmın o güvence altına olan bölümle alakalı olduğunu söylerse böyle bir şeyin geçerli olmayacağını söylüyor. Bakın ne diyor? Güvence altına alınan veya güvencesi daha iyi olan kısmı mahsup etme hakkına sahip değildir. Yani bunu bu şekilde belirleme gibi bir durum söz konusu değildir. Şimdi birden çok borcu bulunan borçlu diyor. Yani sizin bir kişiye farklı durumlardan kaynaklı para borçlarınız var. Bir kişiye 4-5 kez borçlanmışsınız, para borcu var. Ödeme gününde bu borçlardan hangisini ödemek istediğini alacaklıya bildirebilir. Yani mesela ben bundan şu kadar ay önce şunun için aldığım parayı ödüyorum. Yani evimin balkonunu yapmak için senden borç almıştım 4 ay önce. Bu onun parası diye bunu açıkça bildirebilirsin. Borçlu diyor bu bildirimde bulunmazsa, şimdi adama senin 4 farklı borcun olsun. Ondan mal aldığın için borcun olsun, işte pencere yaptırmıştın, özel bir borç almıştın, böyle bir borcun olsun. Sen diyor eğer diyor böyle bir bildirimde bulunmazsan yapılan ödeme kendisi tarafından derhal itiraz edilmiş olmadıkça, bakın dikkat edin, alacaklının makbuzda gösterdiği borç için yapılmış sayılır. Yani orada alacaklı sana verdiğin paranın karşılığını hangisine karşılık geldiğini kendisi belirttiğinde sen ona bir dakika bir dakika aman ha İsmet abi yapma, bu 4 ay önceki ne diyorum yahu demedikçe, yani açıkça böyle bir itirazda bulunmadığın sürece diyor borçlu olarak alacaklı makbuzda neyi göstermişse, nereden mahsup edildiğini ifade etmişse artık senin mahsubun onun üzerinden yapılmış sayılır diyor. Tamam. Dolayısıyla umarım anlaşılmıştır bu noktası da ben de anlatabilmişimdir. Bu önemlidir. Dikkat edelim.
Şimdi kanuna göre bu yukarıda bahsettiğim borçlu ve alacaklının bildirimine göre, yani söylüyorlar birbirlerine değil mi? Şunu şuradan ödemek istiyorum, bunu buradan ödemek ya da alacaklı yazıyor. Yazarken sen hemen itiraz edersen gene aslında bir bildiri yapmış oluyorsun. Şimdi kanuna göre nasıl işliyor bu durum? Para borçlarındaki mahsup durumu bakalım. Kanunen diyor geçerli bir açıklama yapılmadığı veya makbuzda bir açıklık bulunmadığı durumda ödeme. Yani geçerli bir açıklama yapmamışsın. Makbuzda da çok açık, muğlak yani. Açık bir ifade yok, muğlak bir durum var. Muaccel borç için yapılmış sayılır. Ödemesi gelmiş, şu an ödenecek borç hangisi ise onun için yapılmış sayılır. Henüz ödemesi gelmeyen borçlar için yapılmış sayılmaz. Kanun da böyle bir dolduruyor arkadaşlar bu durumu. Tamam. Birden çok borç muaccel ise ödemenin borçluya karşı ilk olarak takip edilen borç için yapılmış olduğu kabul edilir. Yani demek ki sizin bir kişiye birden çok borcunuz var yine ve bunların birden çok olan borcun tamamı muaccel olmuş. 4 tane farklı borcunuz var, tamamı da muaccel. E şimdi hocam ne olacak? Hani biri muaccel olsa ona yapmış saysın kanun. Ya aynı anda dördüne birden muaccelse bu durumda da arkadaşlar borçluya karşı ilk olarak takip edilen borç için yapılmış olduğu kabul edilir. İlk takibe giren borç için. Takip yapılmamış ödeme vadesi ilk önce gelmiş olan, yani ilk takip, ilk vade gelen, tamam mı? İlk muaccel olan, kolay, zor değil. Yani ezberi de kolay. Sadece farklı renklerle yazdım, aklınızda kalsın. Siz de öyle not alın. Yani <laughs> renkleri renklendirmeyin de hani alt alta not alın bunları, başlık başlık alın. Ben böyle gösterdim fazla yer kaplamasın diye, rahat okunsun diye. Birden çok borcun vadesi aynı zamanda gelmişse mahsup, dikkat edin şimdi buraya, burada değişiyor, orantılı olarak. Vadenin aynı anda geldiği durumlarda bir öncelik sonralık yapılamadığı için arkadaşlar ne yapacağız? Orantılı olarak hepsine pay edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Öncelik sonralık ilişkisine giremiyorsak bu durumda hepsine orantılı bir pay etme durumu var. Mahsuptan bahsediyorum. Borçlardan hiçbirinin vadesi gelmemiş ödeme o zaman güvencesi en az olan borç için yapılmış sayılır. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Lütfen dikkat edin. Mis gibi soru, tertemiz bir soru olabilir buradan. Evet. Para borçlarında faiz konusuna geldik. Bu konuda kalalım. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.